Herkese merhaba sayın seyirciler. Hayat Nerede programına hoş geldiniz. Hayat Nerede e, ismini ben buldum. Çünkü bu zamanlarda <laughs>
İnsanlar doğayı koruyor ve çevresine iyi bakıyordu. Ve doğamıza iyi bakmalıyız.
evet.
Yönetim hücrelerini güzel yapmalıyız.
Evet.
Siz, sözü size veriyorum.
Evet, e, bugün Dünya e, Çevre Günü. Herkesin, çiftçilerin de, tarlada, bahçede uğraşmayanların da, uğraşanların da çevre gününü kutluyoruz. Kameramızın arkasında e, babam İbrahim Hakan Gün var. E, biz Nefes'le e, soru cevap yapacağız babamın sordukları.
Evet.
Babacığım, merhaba.
Kızlar merhaba.
Ben
Kameranın karşısına hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk babacığım.
Sizi e, Dünya Çevre Günü beş Haziran Dünya Çevre Günü'nde göstermiş olduğunuz bu medeni cesaretinizden dolayı öncelikle kutluyorum.
Çok teşekkürler babacığım.
E, sizi izleyecek kişiler e, hem bu soru cevaptan hem de sizin vereceğiniz bilgilerden çok önemli e, deneyim elde edecekler.
İnşallah. Evet.
Dolayısıyla bir kez daha sizi bu cesaretinizden dolayı kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz babacığım.
Ee, öncelikle e, Nehir Hanım, siz kendinizi biraz tanıtır mısınız?
Ee, merhabalar öncelikle. Ben Nehir Gün. E, Tokyo Ömer Çam İlkokulu'na gidiyorum. Dördüncü sınıftayım. Ee, buradan arkadaşlarımı ve öğretmenlerimi selamlıyorum. Ve bütün çiftçilerimizin, işte toprakla uğraşanların, uğraşmayanların çiftçiler gününü, pardon çevre gününü kutluyorum.
Evet Nefes Hanım, sizi, sıra sizde, sizi tanıyalım.
Ee, benim adım Nefes. Ee, ablamla birlikte okuyorum. Ee, ana sınıfına gidiyorum.
Hı hı. Harika. Birinci sınıfa geçeceksin herhalde
Evet.
Evet, yarın yedi yaşına gireceğim.
önümüzdeki dönem. Harika. Yarın doğum günün demek ki.
Doğum günü. <laughs>
Evet.
beş Haziran Dünya Çevre Günü, altı Haziran Nefes Gün'ün doğum günü.
Evet.
altı Haziran iki bin on altı.
Evet.
İyi ki doğdunuz şimdiden Nefes Hanım.
Çok teşekkür
Sağ ol.
Peki Nefes Hanım, öncelikle sizden başlayalım. Doğa ve çevre konusunda e, neler düşünüyorsun? Doğa nedir?
Yani,
Çevre nedir? Sana neyi anımsatıyor?
yani Atatürk'ün güzel yüzlü bakışını hatırlatıyor. Doğayı sevmek, övmek benim hoşuma gidiyor.
Peki e, bir solucanı avucunun içine aldığında onun solucanın için solucanın avucunun içindeki hareketleri seni heyecanlandırıyor mu?
Evet.
Gıdıklıyor mu?
Evet.
Evet.
Ee, peki toprakla oynadığın zaman, toprağa çamur yaptığın zaman üstünün kirlendiğini mi düşünüyorsun yoksa toprağa dokunmak seni rahatlatıyor mu?
Toprağa dokunmak beni rahatlatıyor.
Bence de öyle. Bana da aynısı geliyor.
Evet.
Bir tane kitap gösterebilir miyim?
Tabii gösterebilirsin.
Mustafa Kemal Atatürk ve Doğa diye bir kitap çok güzel.
Arkasındaki şeyleri okuyabilirsin babacığım.
Evet.
Evet.
İlk fidanı, ilk fidanını çocuk, evet sen oku.
Ben okuyayım isterseniz. İlk fidanını çocukken dikti. Büyürken fidanlar dikmeye devam etti. Diktiği fidanlar o kadar çoktu ki orman oldu. Oraya Atatürk Orman Çiftliği adı verildi.
Evet. Atatürk Orman Çiftliği e, Nehir'cim e, neredeydi?
Neredeydi? Ankara'da.
Ankara'da. Biz Atatürk Orman Çiftliği'ne defalarca gittik değil mi seninle?
Evet. Gittik, evet.
Evet.
Evet. Atatürk Orman Çiftliği'nin bulunduğu yerde Atatürk Anadolu'nun her yerinden toprak getirerek Anadolu'nun tüm bitki e, çeşitliliğini orada çoğaltmayı, oradan fideler ulaştırmayı düşünmüş aslında çiftçilere.
Evet.
Bunu da bir süre devam ettirmiş vefatına kadar. Vefatından sonra da devam etmiş. Ama sonra e, Atatürk Orman Çiftliği şu anda maalesef fidan üretmiyor ama süt ve süt ürünleri üreten bir fabrikası var.
Evet.
Atatürk Orman Çiftliği süt, yoğurt, peyniri var. Gittiğimizde de oraya yine uğruyoruz. Peki e, Dünya Çevre Günü dolayısıyla e, senin de görüşlerini alalım Nehir. Doğa ve çevre konusunda neler düşünüyorsun?
Öncelikle babamın biraz önce nefese sorduğu soruyu e, ben de şey, evet.
De cevaplamak istiyorsun.
E, gerçekten nefesle aynı duyguyu yaşıyoruz babacığım.
Hı hı.
E, toprağa dokunurken öyle bir rahatlıyorum ki bazen böyle hani şehirlerde mesela İstanbul'da, Ankara'da yaşayan insanlara diyorum ki nasıl toprak olmadan, toprağa dokunmadan nasıl yaşıyorlar?
Ee, baba bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki sorabilirsin.
Ee, gökyüzüne bakınca Atatürk'ün bakışı geliyor aklıma. Hani mavi gözü var ya.
Evet. Nereye?
Aa, evet.
Gökyüzüne bakınca değil mi? Evet. Evet. Gökyüzüne ve denize bakınca e,
Hemen benim de aklıma Atatürk geliyor.
evet.
Sarı şeyler görünce de aklıma şey geliyor.
Peki,
Atatürk'ün sarı saçlı.
evet. Peki şimdi Dünya Çevre Günü dolayısıyla e, hep konuştuğumuz bir konu var biliyorsunuz.
Evet.
Evet.
Çöplerin ayrıştırılması.
Evet.
Evet.
E, bireysel olarak bizim Dünya Çevre Günü'nde e, çevreye yapacağımız en büyük katkı e, mevcut çöplerimizi ayrıştırmak.
O.
Yani çöpleri,
Geri dönüşüme atmak.
evet, çöplerin ayrıştırılması konusundan Nehir ne anlıyorsun?
Ee, daha temiz bir çevre, daha temiz bir doğa, daha işte
Hı hı. Yani evdeki çöplerimizi nasıl ayrıştırabiliriz? Kağıt çöpler, karton çöpler, teneke çöpler, cam çöpler, gıda artıkları
Mesela ee, bardağı şey dönüştürebiliriz. Hmm, şey koyuyoruz ya içine.
kalemliğe dönüştürebiliriz.
Evet.
evet.
Evet. Yani dolayısıyla çöplerimizi mutlaka çevreyi kirletmeyecek
Ee, önce
Mesela pipetli bardağın ucunu bir yere kesip sonra şuraya koyup olabilir mesela.
ayrıştırmalıyız.
olabilir.
İçine de şöyle şöyle koyabiliriz. Mesela ben dün ses kayıt ee, hı hı.
Cihazı yapmıştım. Evet.
Evet.
Ee, ben Dünya Çevre Günü'nde böyle bir programa benimle birlikte katıldığınız için, daha doğrusu bu programı önce siz akıl ettiniz.
Evet.
Sonra da birlikte katıldık.
Evet.
Evet.
Ee, ayrı ayrı ikinize de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz babacığım. Bizim için zaten bir onurdur seninle birlikte program yapmak.
Çok teşekkürler. Ee, bu programı e, inşallah daha sonra sürdürelim. Ee,
Evet.
Evet, tamam.
Hayat Nerede programını e, her e, günde ya da her...
Hayat nerede?
Hayat tam da burada, ormanın içinde, toprağın içinde büyümek, e, hayatın içinde olmak.
Evet, çok teşekkürler.
Rica ederiz.
Tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Sevgiyle kalın.